Görülen fare rüyadaki diğer sembollerle birlikte değerlendirilerek olumlu veya olumsuz olarak yorumlanabilmektedir. Bir tabire göre rüyada görülen fare sağlığa işarettir. Bunun yanında maddi zarar ve kayıplar anlamına da gelebilmektedir. Rüyada görülen fare aynı zamanda kötü huylu haset bir kadın anlamına gelir. Buna karşın çok fazla fare görmek rızık olarak değerlendirilir. Kişi rüyasında evinde farelerin gezindiğini görüyorsa bu bolluk ve bereketin işaretidir. Eğer fare bulunduğu yerden çıkarken görülürse bu rızkın ve bereketin azalacağına işarettir. Kişi rüyasında fare öldürdüğünü görürse bu art niyetli ve kötü emelleri olan bir kişiyi alt etmeye ve ona karşı kazanılacak olan galibiyete işarettir. Rüyada fare yakalamak kişinin bir kadını bir yerde oyuna getirerek ondan faydalanacağına işarettir. Bir diğer yoruma göre fare yakalamak size karşı iş çevirmeye çalışan bir kişinin alt edileceğine işarettir. Rüyada görülen ölü fare çok dişli ve çok güçlü bir düşmanı işaret eder. Eğer rüyada görülen fare bir yeri deliyorsa bu ev soyan hırsızlara işarettir. Yine rüyada farenin kendi elbisesini kestiğini görmek rüya sahibinin geçmiş ömrünü haber vermesine işarettir. Eğer rüyada görülen fare rüya sahibini ısırıyorsa bu düşmanla karşılaşmaya ve zarara uğranacağına işarettir.